VIP bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools ain't how to cool as us. And this
Epic Gaming'den Zorkuşa ben Tekin'in arkadaşlar. Çocukluğumuzun en güzel ama en güzel oyunlarını oynayacağız. Hemen geçelim diyorum videomuza. Bugün aslında Old vs New gibi bir şey olacağız. Mesela örnek veriyorum, bugün CSGO oynuyoruz. Ama küçüklüğümüzde <laughs> tabii ki de sitelerden oyun oynardık <laughs> biz de. Hepimiz yapmışızdır bunu, biliyorum, eminim. Videoyu izleyen sen ve sen demeyeyim, siz. Kesin siz de oynamışsınızdır yani. Belki tanıdık sitelere denk gelebiliriz. Kizi. Bu arada önceden <clears throat> yazdım çünkü doğru siteme diye. Hemen geçelim. Kizi. Benim küçüklüğümde oynadığım site abi. Bu. Yani taşak geçmesine gerek yok. Ben sizin gibi küçükken oynamıştım. <clears throat> Hepsini biliyorum bu oyunların. Sadece şu new'leri bilmiyorum. Şunu biliyorum abi. Biliyor mu ya? Yok, bilmiyorum bunu. Bunu da bilmiyorum. Abi yeni oyunlar eklenmiş. Bunu zaten kesin biliyoruz. Bunu biliyorum. Telefondan oynamıştım zaten. Ateş ve Su oynadım. Oynadım. <clears throat> Bunu da oynadım. Aynı milkshake hazırlıyoruz. Çok güzel bir tane. Hepsini oynadım abi ya. Ama alanında en sevdiğim bir tane oyun vardı. Hatta bir tane. Burada bile çıkabiliyor bazen, dur. Neyse, çıkmıyor. Sushi bir şeydi. Aynen. Sushi Cat şey var bir de. Bence bunu yapalım abi. Hadi bakalım. Açıyorum abi. Küçüklüğümün oyunu açıyorum. Şunu da açacağım bu arada, bunu da biliyorum. Anam ses çok. En son ses kasmıştım PUBG'de. Armor Games. Aga be. Sesi kapa, sesi kapa, sesi kapa, sesi kapa. Oğlum duygulandım lan. Bunun hikayesi ne abi biliyor musun? Bizden bir pembe ayıcık bir şey kaçırıyorlar. Biz de onu yakalamaya çalışıyoruz. Ve onu almaya çalışıyoruz. Aga be. Biraz oynayacağım, sonra diğer oyunlara geçeceğim. Abi şarkısı çok duygulandırdı beni. Hikayesi var, izleyeceğim abi. Normalde hiç izlemeden geçerim, izleyeceğim. Evet, bir köpek var. Tam ekran nasıl olacak abi ya? Onu bile unutmuşum. Bir şekilde oluyordu ama. Aha bak, şeyi kaçırıyor. Tamam, anladım zaten.
Oğlum duygulandım ama ben çok ya. Bunun sonlarına gidiyoruz. Ben bunu bitirmiştim. Sona gidiyoruz. Aa, çok sevmiş bu ya. Bu kadar kısa mıydı ben? Evet, bir oyun yapalım sonra <clears throat> diğerine geçeceğim. Çok uzun olmasın video. Evet, bunun olayı şimdi şeyleri alacağız. Şöyle bırakacağız. Yiyeceğiz. Şöyle yapalım. Şimdi oradan 200'e gidecek bak. Yes. Şuradan bırakacağız şimdi. 100'e gidecek bak şuradan. 100'e gidecek bak. Abi hesaba katarak yapıyoruz yani. Oyunu uzun sürede oynamasak da yapıyoruz yani. Hala proymuşum. Çok oynuyordum ben bunları ya. Aha kaldık lan. Ha. Şunu da alalım. Bitirdik. Evet, bir bölümümüzü bitirdik. Ben diğer oyuna geçeceğim. <clears throat> Şuna geçelim abi. Hayalet. Bu oyun çok güzeldi. Bu yaşta bile oynanır. Ben bunu çok seviyorum. Aha giriyor. Bu çok güzel abi. Bence ben bunu bu yaşta da oynayabilirim yani. Bu oyun çok güzel. Hayaletiz biz, korkutuyoruz milleti. Galiba beni de korkutacaklar şimdi, tövbe tövbe sesler geliyor. Şimdi Ramazan mübarek aylarda. Tövbe. Evet, biz hayaletiz ve bu oyun çok güzel abi ya. Kılığa giriyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bak şimdi. Nasıl oynanır sizlere göstereceğim. Böyle gidiyoruz. Tuşları unuttum lan. Ha tam bu söylüyormuş gene. Şöyle yapabiliriz bak. Bak şimdi. Heh, böyle aynı. Böyle hareket ettirebiliyoruz bunu. Ama bundan çıkalım. Bak şimdi bak, buna geçeceğim. Tam çözdüm ya oyunu. Gel lan buraya gevşek. Bak bak korkutuyoruz abi. Bu oyun çok güzel ya, ben bu oyunu. Ha bak şu çok korkunç oluyor bak bak. Kitap. Gel buraya çocuk adam. <laughs> Bak yukarı kaçıyor bak bak. Abi çok güzel bunu. Bir de şuraya bakıyorduk bir dakika. Ha yok olmuyor herhalde. Bu oyun bir easter egg'leri falan vardı. Buraya giriyorduk. Bir şey çıkıyordu. Ha geliştirince oluyor daha doğrusu. Biraz gelişeceğiz öyle. Hadi gelişeceğim siz için arkadaşlar. Göstereceğim iyice. Aha biri korktu bak. Korktu. Korktu. Gel buraya çocuk adam.
Kedi var lan yukarıda. Kedi. Oğlum kedi bile korkmuyor, siz korkuyorsunuz ha. Bizim burada kedilerin yanından geçiyoruz. Kedilerin altına sıçıyor. Bir şey olmuyor ki burada. Araba olan da araba da olabiliyorsun. Oğlum böyle araba mı olur lan? Bak bak ön kalacağım izle. Gel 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 gel. Ya ama korkmuyor abi. Bir de adam gerizekalı ya. Adam değil gerçi, karı. Karı gerizekalı abi. Tek başına buraya giriyor. Bu oyun bu arada bağımlılık yapar oynayacaksanız. Bunu hemen yazmayın. Lan. İn. Arkadaşlar bazen şey olabiliyor. Aha bak burası çok güzel, burası çok güzel. Ya olmuyor ya. Gelişmemiz lazım daha. Ben bunu videodan sonra oynarım ha. Çok güzel bir oyun abi. Ben bunu seviyorum. Aha uçabiliyoruz lan. Uçabiliyoruz. Çok korktular abi burada. Birazcık sakinleştirelim. Bak şu çok korkunç abi. Aynada bazen çıkıyor bir anda. Jumpscare. Çok güzel oluyor abi. Ben bu oyundan çıkacağım abi. Çok videoyu uzatmayalım burada. Truck Loader. Bu yok, bunu videoya almayacağım. Bunu çok sevmiyordum. Ya da alacağım, alacağım hadi. Ama çok izletmeyeceğim. Çok oyun oynadığım için. Aha bak şu çok güzel ama. Oğlum bak sevdiğim bir oyuna giriyorum. Daha güzele çıkıyor. Daha sevdiğim. Şunu da oynamıştım. Biraz oynayacağım. Bunu çok sevmedim gerçi ben ya. Şunları alıyorduk. Şey atıyorduk. Bunu sevmiyordum ben. Şunu oynayalım abi. Bir dakika şeye gelebilir miyiz abi? Bir tane daha site vardı bu arada. Oyunlar 1. Oğlum duygulandım lan. Bir tane daha vardı dur. Şey. Neydi ya, bir şeydi. Unuttum Allah. En popüler oydu zaten. Burada bir şey yok ama ya. Ben çok burada oynamadığım için bilmiyorum. Aynen. Kizi çok oynuyordum ben. Kizi'ye bakacağız şimdi dur. Son olarak şeyi açacağım. En çok bunu oynamıştım abi ben. Aha Red Ball var lan. Oğlum Red Ball. Red Ball seviyorum. Ama kötü oluyor şeyinde. Bak bak Red Ball çok var burada. Tamam ne girelim abi biliyor musun bence? Gidelim. Aga be aga be. Şimdi bak oldlar gelecek. Oyuna girecek tamam mı? Ne olsun? Ne olsun ne olsun? Evil yazıyorduk da bir şey çıkıyordu. Şeytan ha. Evil Geddon bir şeydi. Bak bu oyuna giriyoruz tamam mı? Nibler böyle.
Abi bu oyun sıkıntılı herhalde ya. Ha, Time to Run, Time to Run, buna gir. Time to Run. Bu önüne gelen her şeyi yiyor arkadaşlar. Onun üzerine sen sponsor ol istersen yatsan. İngiliz şeyinde Türk şeyi var anasını ya. Sponsor oldu yatsan arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi açıl. Oğlum duygulanayım biraz daha, açıl. Ben bunların videodan sonra hepsini oynarım abi. Çok özledim bu oyunları valla. Çünkü gerçekten çocukluğumu geçirdiğim oyunlar var bunda. Hani hepiniz bir çocukluğunuzu geçirdiğiniz bir oyun vardır ya. Mesela örnek Minecraft. <laughs> Minecraft. Ben de öyle geçirdim ama sonra. Küçükken hep bunları oynuyordum. Aga be. Yalnız bu açmıyor. Bazen Kizide sorun oluyor arkadaşlar. 3 2 1. Yok aga, açmıyor ya. Bazı oyunlar sıkıntılı. Abi en sevdiğim oyunlar sıkıntılı be ya. Ne var ki o zaman? Şey <laughs> Snail 3. Hiç sevmiyorum bunu ya. Oynamıştım. Aa, Deep Sea Hunter. Yes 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 yes. Aa, bunu aç. Denizaltı oynuyoruz. Bunu da keşif yapıyoruz. O reklamları kesiyor tabii ama olsun. Aa, bak bak bak. Sesini daha aç, duygulanayım. Burada şey bölümü de var. Oğlum duygulandım lan. Şunu açacağım bir de, bu da çok duygulandırır. Bu daha şey arkadaşlar, gelişmiş versiyon. Ben iyice eskiyi arıyorum. Bu en eskisi. Evet arkadaşlar, demin Yatsan sponsor olmuştu. Şimdi Colgate sponsor oldu. Gene aynısı arkadaşlar, görüyorsunuz. Oğlum duygulandırıyor bu beni ya. Telefona da indiriliyormuş. İyi, ben indiririm bunu. Arkadaşlar şimdi iniyoruz böyle. Şöyle gidiyoruz en aşağıya. Şöyle bir şey yapıyorduk da ateş ediyorduk bir de. Ha, otomatikmiş daha. At bro. Yes. Aga be. Aa, niye vurdum lan? Vuruyorum diye kontrol ettim. Direkt götürdüğünü bilmiyordum. Tamam, pardon. Arkadaşlar. Dın dırın. Dırın. Abi çok iyi biliyorum bunu şarkısını. Ezbere biliyorum ben. Dırın. Dın dırın.
Aga be, duygulandım oğlum. Yemin ediyorum çok duygulandırıcı ya. Aa, ne oldu? Aa, benzin var bu oyunda, unuttuk doğru ya. Benzin diye bir şey var. Benzin diye bir şey var arkadaşlar. Abi nevler bu ne amına oldular. Aga be. Bu ne? Arkadaşım git lütfen. Kizi kizi. Kizi bak, senin videonu çektik diye şey yapma. Türkçe oluyor mu Türkçe? Neyse. Lan yürü git. Save exit. Ha, 1937 doğumluyum, git. 1937 yılında doğumlu geliyor. Oyun oynuyor. Buradan oyun oynuyor. Abi son bir tane daha oyun oynayacağım. En çok beni duygulandıran bir oyun vardı. Ateşli Su yok yok. Ateşli Su'yu zaten biz okulda oynuyoruz lan. O duygulandırmaz beni. Oğlum bir tane oyun vardı. Acayip oynuyordum o oyunu ben. Komando 2 diyeceğim, ben onu zaten oynuyorum şu anda. Komando 2. Şey mi oynasak bari? Bir şey çıktı deme sanki tanıdık. Komando 2 şu arkadaşlar, bakın. Şu. Komando, bunu oynayalım. Bunu da çok oynadım abi. Turretlar koyuyorsunuz. Arkadaşlar kusura bakmayın, sponsor olan arkadaşlara bunları yapmak zorundayım gerçekten. Birinci de yapamadım, keseriz artık orayı. <laughs> Oğlum. Vallahi duygulandım ben. <clears throat> Sesini kapatarak oynayacağım. Vallahi duygulandım. Bak burada benim en iyi oynadığım level vardı. Buraya kendimizi sıkıştırıyoruz, çok güzel oluyor abi. Bunu yapıyoruz tabii ki de. Abi aç tamam aç. Oğlum. Vallahi duygulandım ha. Aha geliyorlar bizim yavşaklar. Oğlum hangi silah ne boka yarıyordu unuttum ama ya. Vallahi unuttum, bu ne işi? Vurmuyor ki bu. Abi biri, bazıları gökyüzüne vuruyor. Gökyüzünden gelen şey hava saldırılarına karşı önlem oluyor bazıları da kafam karıştı. Şunu yap bari ya. Oğlum oyun o kadar eski ki şey pikseller bile okunmuyor. Şunu okuyamıyorum şu anda ben. Tamam okuyorum. Machine Gun Turret. Oğlum duygulandım lan.
Vallahi cidden hani çocukluğunuza dönmek lazım hani. Hani bazen arkadaşlar yapın böyle şeyler. Ne oynuyorsanız çocukluğunuzda gidin oynayın. Ama ben şu anda gerçekten gene de üzgünüm, duygulandım. Çünkü benim oynayamadığım daha bir sürü oyun var. Hepsini oynamak istiyorum abi. Videodan sonra bir şeyler yapacağım herhalde, neyse. Bundan da çıkalım abi. Ben bunu oynarım. Ben bunu oynarım abi. Aha şu da var. Ama bitmez şimdi bunları. Ben bunları videodan sonra oynayacağım. Böyle daha fazla video istiyorsanız like atın beyler. Çünkü ben de şu oyunları bir videoya birkaç seri haline getireyim, sığdırayım seriye. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten böyle videolardan daha fazla istiyorsanız like atın. Bu like hem beni mutlu ettirir hem böyle seri haline gelmesini daha çok sağlar arkadaşlar böyle videoların. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yeah, try me, my fight, fist, fuck, on sight, wrist, heavy fat, tight, pop, molly, mic, I got clicks of white.